2024'ü anlamlandıracak temel bulgulardan biri şuydu. Türkiye'de hani arada bir dönem böyle bir takım kutuplaşmalar ama kültürel, ama hayat tarzı üzerinden, ama kimlikler, ama inançlar üzerinden vesaire vesaire bir takım kutuplu siyasi başta olmak üzere kutuplaşmalar yaşadık.
Hmm. Evet.
Ama şimdi değer dediğimiz, yani iyi, doğru, güzel diye bilinen soyut kavramlar konusunda toplumda bir hemhal olma, bir benzeşme hali var. Yani muhafazakarla seküler dediğin insan kentli pratiklerde de toplumsal cinsiyet eşitliği, iklim değişikliği, çevre, gıda krizi vesaire gibi bir takım problemler konusunda da aynı fikri duygu dünyasına doğru yaklaşmışlar.
Hmm. Bunun yaş grubuyla ilgili bir çalışma var mı?
Gençlerde bu daha yoğun.
Tabii.
Çünkü gençlerde, yani benim yaşımdakilere sorduğun zaman mesela önceliği hala etnik kimliği, inanç aidiyeti falan.
Artık partiler üstü bakıyorlar yani olaya. Aa, evet tabii.
Ama 30 yaş altı kümeye sorduğun zaman cinsiyeti, iklim değişikliğine tepkisi gibi daha farklı öncelikleri var.